Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Pınar Hoca. Metin Yayınları AYT Matematik Soru Kitabı'nın çözümlerine devam ediyoruz. Fonksiyonlar konusunun üniversiteliyim testlerindeyiz. Test 8. Birinci soruyla başlayalım. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu her x gerçel sayısı için fx eksi 1 büyüktür fx artı 1 eşitliğini sağlıyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi her zaman doğru olmaz diye sorulmuş. Şimdi A şıkkına baktığımız zaman f eksi 1 büyüktür f1 diyor. Bunu elde etmek için biz x yerine 0 verelim. X eşittir 0 için f eksi 1 büyüktür f1 olacak. Yani A şıkkındaki ifade sağlanmış olacak. Peki bir de x yerine 2 verelim. 2 verirsek ne olur? F1 büyüktür f3 olur. Yani burada şunu anlayabiliriz. İkişer ikişer artan sayılarda fonksiyon değerine baktığımızda küçük olan büyük olandan büyük olacakmış. Öyleyse tek sayılar için f-1 büyüktür f1 büyüktür f3 gibi bir genelleme yapabildiğimiz gibi çift sayılar için de f-2 büyüktür f0 büyüktür f2 f4 bu şekilde bir genelleme yapabiliriz. Şimdi bu durumda bakalım diğer şıklara da. B şıkkında f0 büyüktür f4 demiş. Burada yazdığım ifadeye bakarsanız f0 f2'den büyük, o da f4'ten büyük. Yani f0 f4'ten büyüktür. Bu da doğru. C şıkkında işlemli bir durum var. Bunu artı olacak şekilde yazalım. Eksi f2'yi buraya, eksi f4'ü buraya alalım. F1 artı f2 büyüktür f3 artı f4 olsun. Şimdi bu doğru mu değil mi diye bakalım. F1 F3'ten büyüktü. Tek sayılar için yazmıştık. F2 de F4'ten büyük. Bunu da çift sayılarda yazmıştık burada. Bunları taraf tarafa topladığımızda F1 artı F2 büyük olacak F3 artı F4'ten. Yani C şıkkımız da doğru olmuş olacak. Şimdi E şıkkına bakalım. E şıkkı için F3 büyüktür F5 diyebiliriz. F5 de F7'den büyük olduğu için F3 F7'den de büyüktür diyebiliriz. Bu şekilde taraf tarafa topladığımızda 2 tane F3 büyüktür F5 artı F7 doğru olacaktır. E şıkkı da doğru. D şıkkına baktığımızda burada mutlak değerli bir ifade var arkadaşlar. Mutlak değeri gördüğümüz zaman zaten durumdan bir kuşkulanmalıyız. Çünkü negatif sayılarda mesela eksi 3 eksi 5'ten büyüktür. Ama siz bunların mutlak değerini aldığınız zaman 3 5'ten küçük olacaktır. Yani mutlak değer işin içine girdiğinde o sıralamayı bozabilecek bir özelliğe sahip olduğu için bu her zaman doğru olmayacaktır. Cevabımız D şıkkı olacak.
İkinci soru. Dik koordinat düzleminde f artı g ve f eksi g fonksiyonlarının grafikleri şekilde verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? A, B ve C noktaları için bazı bilgiler vermiş. Şimdi bunlara tek tek bakalım. A noktası için fa çarpı ga büyüktür 0 demiş. Bunun için inceleyelim. Önce bu noktayı bir yerine koyalım fonksiyonda. F artı g fonksiyonunda x yerine a koyarsam fa artı ga eşittir. Nereye gidiyor bu nokta? 0'a gidiyor. Eşittir 0 oldu. Buradan fa eşittir eksi ga olduğunu bulabiliriz aslında. Yani fa ve ga'nın işaretleri tersmiş. Bu artıysa bu eksi, bu eksi ise bu artı olacak. Çarpımları negatif olacaktır. Dolayısıyla bu öncül yanlıştır. İkinci öncülde B noktası için fb çarpı gb eşittir 0 demiş. B noktasına bakalım. Şimdi B noktasında f artı g fonksiyonu ve f eksi g fonksiyonu kesişmişler. İkisi de aynı değere gidiyor. Bu değere k diyelim. Ve bunları ayırarak yazalım. Fb artı gb eşittir k. Fb eksi gb eşittir k. Taraf tarafı topladığımız zaman burada gb'ler birbirini götürecek. 2 tane fb eşittir 2k. Fb eşittir k olacak. Fb k ise o zaman bu durumda gb 0 olacaktır. Yani çarpım durumundaki ifadelerden bir tanesi 0 olacağı için k çarpı 0'dan sonucu 0 gelecektir. Bu öncülümüz doğru oldu. Üçüncü öncüle bakalım. Üçüncü öncülde C noktası için verilmiş. C noktası için şurada yerine koyalım. FC eksi GC eşittir 0. Bu noktada pozitif bir değeri var. T diyelim o değere de. FC artı GC eşittir T demiştik. Taraf tarafa topladığımızda yine GC'ler birbirini götürdü. 2 tane FC eşittir T. Buradan FC'yi T bölü 2 bulduk. Pozitif bir değer. Buradaki birinci denklemden de FC'nin GC'ye eşit olduğunu anlıyoruz aslında. Bu eşitlikten de işaretlerin aynı olduğunu söylemek mümkün. Biz FC'yi pozitif bulmuştuk. GC'nin de değeri bu durumda pozitif olacaktır. Yine o da T bölü 2 olacaktır. Pozitif bir değer olacaktır. Artı ile artının çarpımından sonuçlara artı gelecek. Burada negatif olduğunu söylemiş. Bu öncülde yanlış. Cevabımız yalnız 2 olacak. Üçüncü soru. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonunda fx eşittir y eşitliği doğru olduğunda fy eşittir x eşitliği de doğru olmaktadır. Buna göre ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Şimdi burada x ile y'nin yeri değişmiş gördüğünüz gibi. Normalde bunların yeri değiştiğinde ne oluyordu? Fonksiyon tersine dönüyordu. F'in tersinde y eşittir x oluyordu. F'de de y eşittir x'e gidiyorsa o zaman demek ki f ile F'in tersi birbirine eşittir. Bu fonksiyonun tersi kendisine eşitmiş. Şimdi buna göre öncüllerimize bakalım. Birincisinde diyor ki fx eşittir x. Bu birim fonksiyon. Evet, birim fonksiyonun tersi kendisine eşittir. Ama illaki birim fonksiyon olmak zorunda değil. Sadece tersi kendisine eşit olan birim fonksiyon değil. Mesela ne olabilir? Fx eşittir 2x eksi 1 bölü x eksi 2'nin de tersi kendisine eşittir. Veya fx eşittir eksi x artı 3 fonksiyonunun da tersi kendisine eşittir. O yüzden bu her zaman doğrudur diyemeyiz. F birebir fonksiyondur. Tersi alınabildiğine göre evet birebir fonksiyondur. İkinci öncülümüz doğru. F fonksiyonunun grafiği y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Fonksiyonun kendisiyle tersinin grafiği y eşittir x doğrusuna göre simetrik olur. Eğer fonksiyon tersine eşitse o zaman fonksiyonun grafiği y eşittir x doğrusuna göre simetrik olmak zorundadır. Mesela şunu çizdiğinizde fonksiyonun grafiğinin y eşittir x'e göre simetrik olduğunu görürsünüz. Yani üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız 2 ve 3 olacak. Dördüncü soru. Dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verildiğinde ifadelerinden hangileri doğrudur? Öncüllerimize tek tek bakalım. Birincisi y eşittir fx artı 2 fonksiyonunun grafiğini çizmek için y eşittir fx fonksiyonu 2 birim yukarı ötelenir. Doğru. Dışarıdan eklenen bir sayı onun y ekseninde artı ise yukarı yönde, eksi ise aşağı yönde ötelendiğini gösterir. İkinci öncül fx artı 2 fonksiyonunun grafiğini çizmek için y eşittir fx fonksiyonu 2 birim sağa ötelenmelidir demiş. Yanlış, sola olmalıydı. İçeride eklenen bir sayı tersine hareket eder. Yani artı 2 varsa x ekseninde 2 birim sola, eksi 2 varsa x ekseninde 2 birim sağa ötelendiğini gösterir. Dolayısıyla bu yanlış. Üçüncü öncül y eşittir f eksi x fonksiyonunun grafiğini çizmek için y eşittir fx fonksiyonu orijine göre yansıtılır. Yanlış. Eksi sadece x'in önüne geldiği zaman x'lerin işareti değişiyor demektir. Bu da y eksenine göre simetri demektir. Orijine göre olsaydı eksi f eksi x olmalıydı. Bu da yanlış. Cevabımız yalnız 1 olacak. Beşinci soru. M ve N gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde fx eşittir mx artı n, gx eşittir nx artı 6 fonksiyonları tanımlanıyor. Dik koordinat düzleminde 1 f1 noktası y eşittir f artı gx fonksiyonunun grafiği üzerinde, 2 g2 noktası y eşittir f çarpı gx fonksiyonunun grafiği üzerindedir. Buna göre m çarpı n kaçtır?
Şimdi biz bu noktayı bu fonksiyonda yerine koyalım. Yani x yerine 1 yazacağız. Sonuçta f1'e eşit olacak. F1 artı g1 eşittir f1 oldu. Burada f1'ler birbirini götürür ve g1 eşittir 0 buluruz. Gidelim gx fonksiyonuna ve bunu kullanalım. X yerine 1 yazdım. G1 eşittir n artı 6 eşittir 0 olacakmış. Buradan n eşittir eksi 6 buluruz. N'i bulduk. N eksi 6. Şimdi diğer bilgiyi kullanalım. Bu noktayı bu fonksiyonda yerine koyacağız. X yerine 2 koyacağız. Sonuçta g2'ye eşit olacak. F2 çarpı g2 eşittir g2. G2'ler birbirini götürdü ve burada 1 kaldı bu sefer. Çarpım durumunda olduğu için buradaki sadeleştirmenin sonucu 1. Toplama durumunda olduğunda buradaki sadeleştirmenin sonucu 0 kalacaktır. F2 eşittir 1 bulduk. Gittik f fonksiyonuna, x yerine 2 yazdık. Şimdi f2 eşittir 2m artı n, n'i biz eksi 6 bulmuştuk. Eşittir 1 olacakmış. 2m eşittir 7, m eşittir 7 bölü 2 bulduk. M'i de 7 bölü 2 bulduk. Şuraya yazalım. 7 bölü 2 çarpı eksi 6'dan eksi 42 bölü 2'den eksi 21 bulacağız. Cevabımız A şıkkı. Altıncı soru. Dik koordinat sisteminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve f bileşke g fonksiyonlarının birim karede zemin üzerinde grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi gx fonksiyonunun grafiğidir? Şimdi burada fonksiyonların kuralını yazarak da bulabiliriz, değer vererek de bulabiliriz. Fonksiyonun kuralını yazmak her soruda geçerli olabilecek bir yöntem olduğu için ben onu tercih ederim. Önce öyle göstereyim size. Şimdi f bileşke g'nin grafiğine bakarsak x eksenini eksi 2'de, y eksenini 2'de kesmiş. Direkt tahmin de edebilirsiniz. Bu x artı 2'nin grafiğidir. X'e 0 verdiğinizde y'si 2 olmuş, y'ye 0 verdiğinizde x'e eksi 2 olmuş. Veya tahmin edemiyorsanız şu şekilde yapabilirsiniz. X bölü eksi 2 artı y bölü 2 eşittir 1. Buradan eksi x artı y eşittir 2, 2'yi karşıya yolladım. Y'yi yalnız bıraktığınızda da x artı 2 şeklinde bulabilirsiniz. Aynı şekilde fx'in grafiğine baktığımda 3'te kesiyor ve burayı da eksi 6'da kesiyor. Şimdi bunun kuralını yazmak istersem x bölü 3 artı y bölü eksi 6 eşittir 1. Buradan 2 ile çarptım. 2x eksi y bölü 6 bölü 6'yı karşıya yolladım. Eşittir 6. 2x eksi 6 eşittir y. Yani bunun kuralı da 2x eksi 6'ymış. Şimdi şöyle yazalım. F bileşke g x eşittir x artı 2. F'i uygulayalım. Yani f'de x yerine gx yazacağız. 2 çarpı gx eksi 6 eşittir x artı 2. 2 çarpı gx eşittir x artı 8. Gx eşittir x artı 8 bölü 2. Peki bunun grafiğini nasıl bulacağız? X'e 0 vereceğim. Y'sinin 4 geldiğini göreceğim. Y'ye 0 vereceğim. X'in de eksi 8 geldiğini göreceğim. Buna göre şıklara bakalım. Şimdi y eksenini 4'te kesecek. X eksenini eksi 8'de kesecek. Bakıyorum şurası eksi 8 mi? Evet. C şıkkı sağlıyor. Cevabımız C şıkkıdır diyebiliriz. Peki bu kadar kural uygulamadan nasıl yapardık diye düşünürsek eğer, 0 noktasındaki değerine bakalım mesela. F bileşke G0 eşittir 2'ymiş. Peki f'te ne koyunca x yerine 2'yi veriyor? F fonksiyonuna gidelim. Ne zaman 2'ye eşit? Şurada 2'ye gittiğini görüyoruz. Burası neye karşılık geliyor? 4'e karşılık geliyor. O zaman G0'ın 4 olduğunu söyleyebiliriz. Şıklarda G0 4 olacak şekilde bir grafik arayacağız. Yani y ekseni 4 olan seçeneğe bakacağız. Bakıyoruz bunların hiçbiri 4'te kesmiyor. Sadece C şıkkı 4'te kesiyor. O zaman C şıkkıdır diyebilirsiniz. Dediğim gibi bu yöntem daha pratik. Bu soru için çok rahat bir çözüm sağlıyor. Fakat her soruda kullanabileceğiniz konunun da mantığını anlatabilecek olduğu için birinci yolda göstermeyi tercih ettim. Şimdi 7. sorumuza geçelim. Dik koordinat düzleminde 0-3 aralığında f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki fonksiyonlardan hangisinin grafiği yanlış çizilmiştir? Yine ben fonksiyon kuralını yazacağım arkadaşlar ki çok zor değil. Gx'e baktığınızda orijinden geçiyor ve 3'e 3 noktasından da geçiyor. Bu direkt y eşittir x'in grafiği. Fx'e baktığımızda da 3 eksi x grafiği olduğunu görebilirsiniz. Ya da x bölü 3 artı y bölü 3 eşittir. Birden yine yapabilirsiniz. X artı y eşittir 3. Buradan y'yi yalnız bırakınca 3 eksi x olduğunu görebilirsiniz. Şimdi bunları yazdık. Buna göre şıklarımıza bakalım. F artı gx. Ben fx ile gx'in kuralını topladığımda arkadaşlar x'ler birbirini götürüyor ve 3 kalıyor. Sabit bir fonksiyondur. 3'tür. Yani bu grafik doğru çizilmiş. F eksi gx'e bakalım. Fx 3 eksi x eksi gx yani eksi x eşittir 3 eksi 2x. Burada bize sabit bir fonksiyon çizmiş ama sabit değil doğrusal bir fonksiyonumuz olması lazım. 3 eksi 2x'in grafiğini çizmek istesek y eksenini 3'te kesecek, x eksenini 3 bölü 2'de kesecek bir grafik olması gerekirdi. Bu yanlış, yani cevabımız budur diyebiliriz. Diğer şıklara da yine bakalım. F bileşke gx, f gx'i yazıyorum içine.
Yani fx'in kendisi oldu. Kırmızı grafikle aynısı olmalı. Doğru. G bileşke fx'e bakalım. G bileşke fx, fx yerine yazdım. 3 eksi x. Şimdi gx'i uyguladığımda x yerine 3 eksi x yazacağım. Zaten birim fonksiyon olduğu için aynısı çıkacak. Yine kırmızı fonksiyon fx fonksiyonunun aynısı. Bu da doğrudur. F çarpı gx'e de bakalım. F çarpı gx, x çarpı 3 eksi x. Parabolik bir grafik olacak. X eşittir 0'da ve x eşittir 3'te kesecek. Gördüğünüz gibi kesmiş. 3x eksi x kare, yani baş katsayısı negatif olduğu için kolları da aşağı olacaktır. Buradan tepe noktasını bulmaya çalışırsanız da 3 bölü 2'ye 9 bölü 4'e karşılık gelecektir. Yani bu da doğru. Cevabımız zaten B şıkkıdır demiştik. 8. soru. Dik koordinat düzleminde fx eşittir x artı 3 fonksiyonunun grafiği çizildikten sonra x ekseninin orijin etrafında saat yönünde 60 derece döndürülmüş hali bir birim yukarı ötelendiğinde oluşan görünüm aşağıda verilmiştir. Buna göre şekildeki A noktasının dik koordinat düzlemindeki apsisi kaçtır? Şimdi burada yapılan değişikliği bir koordinat düzleminde kendimiz uygulayalım önce. Şimdi buradaki x eksenini önce orijin etrafında ve saat yönünde 60 derece döndürmüş. Şimdi şöyle 60 derece bunu döndürdüğümüzü düşünelim. Daha sonra bunu bir birim yukarı ötelemiş. Ve x üssü bu hale gelmiş. Şimdi şöyle yapalım. Biz bu ötelemeleri ve döndürmeleri x ekseninin denklemine uygulayalım. Öncelikle bu 60 derece döndürülmesi durumunda aslında y eşittir 0 olan doğrumuz neye dönüştü? Ona bakalım. Şimdi bu doğrunun ben eğimini kullanarak denklemini yazmaya çalışacağım. Bu y eşittir mx şeklinde bir doğrudur. Eğimini bulursam hemen denklemini de yazmış olacağım. Burası 60 derece olduğuna göre şurası 120 derecedir. Tanjant 120'den eğimini söyleyebiliriz. Tanjant 120 eşittir eksi tanjant 60. O da eşittir eksi kök 3 olduğuna göre şu çizdiğimiz doğrunun denklemi y eşittir eksi kök 3 x denklemidir. Peki bunu bir birim yukarı ötelediğimde ne olacaktır? O zaman da y eşittir eksi kök 3x artı 1 doğrusunun grafiği olacaktır. Yani buradaki doğru y eşittir eksi kök 3x artı 1 doğrusu. Şimdi biz bu fonksiyonla bu fonksiyonun ortak çözümünü yapacağız.
Çünkü bizden istenen nokta iki doğrunun kesiştiği nokta. X artı 3 eşittir eksi kök 3x artı 1 yapacağız ve ikisinin ortak x değerini bulacağız. X'i terimi bu tarafa aldım. X artı kök 3x eşittir. 3'ü karşıya attım. Eksi 2. X parantezinde 1 artı kök 3 eşittir eksi 2. X eşittir eksi 2 bölü 1 artı kök 3. Paydayı kökten kurtarmak için eşleniyle çarpıyorum. 1 eksi kök 3 ile. Eksi 2 çarpı 1 eksi kök 3 bölü eksi 2. Eksi 2'ler birbirini götürdü ve sonuç 1 eksi kök 3 olarak çıktı. Yani bu iki fonksiyonun kesiştiği noktadaki a'nın apsisi 1 eksi kök 3 olacakmış. Bu testimizin de sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere.